Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. <laughs> Yani iyiyim aslında da. Şöyle bir şey oldu, yani ilk sanırım YouTube sorunumu yaşadığım gibi bir şey oldu. Bu videoyu, yani tercih listemi açıkladığım videoyu normalde mukbang şeklinde çekmek istiyordum. Çünkü mukbang izlemeyi çok seviyorum, tamam mı? Dedim ben de çekeyim ama gel görelim ki ya şöyle oldu. Videoyu çektim, bitti. Baktım videonun 12. dakikadan sonrası yok. Yani ya videoyu yaklaşık 40 dakika falan çekmiştim. Yani videonun hiçbir yeri yok diyebiliriz. Ben bir kere daha mukbang videosu çekmek istemiştim. O zaman da çok başka bir sorunla karşılaşmıştım. O yüzden buradan bir çıkarım yapıyoruz ve benim kanalımda mukbang falan olmaması gerekiyor. Çekmemem gerekiyor. Ama güzel de olmuştu biliyor musunuz? Yani KFC mukbang yapacaktım ve güzel de bir para. Şartlar. Neyse, yemiş oldum. Ben yemiş oldum en azından diyorum ve kendimi avutuyorum. İlk YouTube büyük sorunumu yaşamış olabilirim. Bu sorunlara bile can kurban diyorum ve size böyle kuru kuruya, üzgünüm kuru kuruya olmasını istemezdim ama yapacak bir şeyim yok. O videoda her şeyi söylemiştim. Umarım bu videoda da söylerim. Neyse, şu an hiçbir şey olmamış gibi videoya geçiyoruz, tamam mı? Evet, listenin sonundan başlayıp yukarısına doğru gideceğim. Hızlı olmaya çalışacağım. 24'te Beykent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü var. İngilizce. Bunu taban olarak koyduk. 61 binde. Yani umarım buraya kadar düşmez diyorum. Onun bir üstünde 23'te İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa var. Endüstri Mühendisliği ama bu İngilizce değil. Bu da 48.700'de. Bunu da hani taban olarak koyduk. Zaten hani şey yaptık. Üstte böyle biraz uçukları, altta da böyle hani garanti olacak şeyleri yaptık. Yani herkes gibi. Ya bu İngilizce olmadığı için birazcık şey ama hani İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa falan o konuda iyi olduğu için hani yazdık ama Allah buraya düşürmesin. Düşmesi de çok zor zaten. 22'de Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği İngilizce. Zaten bir tek Türkçe o Cerrahpaşa'nınki. Bu da 38.400'de. Bunun puanı bana yakın ama neden buraya attığıma gelecek olursak da hani Ankara'yı çok tercih etmeyeceğim için bunu da birazcık doldurmak adına buraya koyduk. Bir de şöyle bir şey var. Benim yazacağım puan aralıkları arasındaki üniversitelerin hepsi neredeyse var yani. Birkaç tanesi yok sadece. Hepsini yazdığım gibi bir şey oldu. İstanbul Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bu 45.900'de. Ama mesela bunu isterim biliyor musunuz? Yani hani isterim dediğim hani gelirse üzülmeyeceğim bir okul. Çünkü hani her ne kadar Medipol sağlık alanı gibi gözükse de endüstri mühendisliğindeki işte videoları falan izlediğimde hani öğrenciler bayağı memnun olarak anlatıyor. Yani hani gelirse çok üzülmem ama umarım yine de hani 21'e de düşmez diyorum. 20, 19, 18 burası şey hani istemeyeceğim eczacılık üniversitelerini buraya sıraladık. 20 Yeni Yüzyıl Üniversitesi, 19 Altınbaş, 18 Biruni Üniversitesi. Buradan sadece Altınbaş Eczacılık İngilizce. Eczacılıkta İngilizce çok gerekmediği için ve zaten çok, çok fazla okulda da olmadığı için hani eczacılık için İngilizce olsun gibi bir şey gütmedim.
Yani İngilizce de gelse olur, Türkçe de gelse olur, hiç fark etmez benim için. Başarı sıralamalarını şurada bir yerde görürsünüz siz. O yüzden hepsininkini söylemeyeceğim. Bunların üstünde de endüstri mühendisliği olarak Yeditepe var. Onun üstünde Marmara var. Bunların da zaten sıralamaları yüksek. Siz de görüyorsunuz. Yani mesela Yeditepe bana çok uzak. O yüzden hani yurtta da çok kalmak istemediğim için bunu da böyle birazcık altlara attık. Hani aslında hani ölü tercih gibi bir şey oldu bunlar. Bunların üstünde Kadir Has Endüstri Mühendisliği var. Bu 40.300'de. Bunun gelme ihtimali yüksek. Buraya kadar düşerse tabii. Ve hani Kadir Has gelirse gerçekten üzülmem. Buna da sevinebilirim. Onun üstünde Ankara Üniversitesi Eczacılık var. 36.700'de. Bu da aslında birazcık ölü bir tercih. Ama hani koyalım. Olursa yine hani Ankara'nın ne kadar çok tercih etmeyeceğim bir şey olsa da hani eczacılık olursa olabilir, iyi olabilir diye düşündüğüm için koydum. Ama hani buna gelene kadar olacak bir sürü şey de var yani. Hani bunun üstündekileri olmazsa bu da olmaz şeklinde bu. Yani yine ölü tercih. Üstünde Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık var. Bu da olma ihtimali yüksek. 38.300. Bunu da isterim. Bunun üstünde İstinye Üniversitesi var. Bu da eczacılık. Onun da bir üstünde İstinye Üniversitesi'nin İngilizcesi var. Bunların puanları zaten çok yakın ve hani İstinye Üniversitesi'nde durursa da sevinirim. Yani çünkü araştırdığımda falan güzel bir eğitimi var gibiydi. Neyse çıkalım, yine ölü bir tercih. Marmara Üniversitesi Eczacılık 35.000'de. Hani gelmez değil. Bu da kendini geri çekebilir. Ama düşük. Yani mesela geri çekebilecek olanlar var. Onların geri çekme olasılığı çok yüksek. Ama hani Marmara'nın 9. sırada da MEF Üniversitesi Endüstri Mühendisliği var. 34.400'de. Yani bu zaten geri çekmeyeceği hani çok aşikar. Diğer yıllara baktığımızda hep 34.000'de kalmış. Çok aşikar. Hani bu da birazcık ölü tercih gibi. Biliyorsunuz ki MEF Üniversitesi'nin tercihlerim ne olacak videosunda başa koymuştum. Bu arada birazcık hızlı konuşuyorum değil mi? Çünkü ne söyleyeceğimi biliyorum diğer videoda. Tercihlerim ne olacak videosunda MEF'i biliyorsunuz ki en üste koyma niyetindeydim. Ama dediğim gibi artık modum şey şeklinde, hani eczacılık olmazsa endüstri mühendisliği olsun. Cidden bayağı eczacılığa kaydım da kaydım. Evet, devam ediyorum. Yine ölü tercihler var. Bunlar Acıbadem Üniversitesi, onun üstünde de Yeditepe Üniversitesi var. Acıbadem 26.300'de, Yeditepe'de 27.200'de. Yani gelme ihtimalleri çok çok düşük. Neden bunları başa yazmadın diye soracak olabilirsiniz. Çünkü Yeditepe'de Acıbadem'de bana uzak kalıyor. Yani bayağı uzak kalıyor. Yeditepe ile çok çok uzak kalıyor Maltepe'de. O kadar uzağa hem gitmek istemeyeceğim hem de yurtta kalmak ilk tercihim olmayacağı için onları da buraya koyduk. Evet, şimdi geldik benim favori altılıma, altın altılım. Altıda Anadolu Üniversitesi Eskişehir Eczacılığı var. 37.600'de. Bunun gelme ihtimali çok çok yüksek çünkü geriye çekiyor kendisini. Gelme ihtimali çok yüksek ama sıra gelecek mi emin değilim. Yani gelirse çok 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 sevinirim. Gelmezse Eskişehir benim için her zaman güzel bir hayal olarak kalacak kalbimde. Her ne kadar ilk baştaki kadar şu an istemiyor olsam da, yani hala istiyorum ama ilk baştaki kadar aa Eskişehir olsun modunda olmasam da her zaman kalbimde güzel bir hayal olarak kalacaksın Eskişehir. Onun da üstünde İstanbul Üniversitesi var. 36.200'de, bu da hani şu an puanında değil ama bu da kendini 2000-2000 geri çekiyormuş. Yani bunun da gelme ihtimali çok yüksek. Ama bu gelmezse Eskişehir gelecek gibi. Gelme ihtimali yüksek dediğim gibi. Hani gelirse gerçekten çok isterim çünkü Eskişehir'e çok şey olduğum için İstanbul Üniversitesi'ni mesela çok araştırmamıştım ama İstanbul Üniversitesi'ni araştırdıktan sonra bayağı şey oldu benim için. Yani bayağı sevdim. Ulaşımı çok zor değil. Metroyla, biliyorsunuz metroyu pek sevmiyorum. Hakkında şey videosunu izleyenler biliyor yani. Ama benim metroyu sevmeme sebebim de şu. Yani 12. sınıfta dershaneye hep metro ile gittiğim için ve hani okula da doğru düzgün gitmiyorduk. Hep dershaneye gidiyorduk ya koronadan dolayı. Dershaneye giderken metroya bindiğim için aslında metroyu sevmiyorum. O yüzden umarım üniversitemi çok severim de metroyu da severim diye düşünüyorum. Bunun da üstünde İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık var. Bu 35.100'de ama bu da kendini geri çekiyor ve kontenjan artışı var. Yani kontenjan artışı olduğu zamanlarda işte çekmiş. Hani bunun da gelme ihtimali yüksek. Yani büyük ihtimalle zaten arkadaşlar ya İstanbul Medipol Üniversitesi gelecek ya İstanbul Üniversitesi gelecek ya da Anadolu Üniversitesi gelecek. Bunların üçünden biri bile gelirse zaten aşırı sevinirim, havalara uçarım. Anadolu Üniversitesi'nin altına ineceğini çok düşünmüyorum ama olur da inerse hani İstinye Üniversitesi'ne iner gibi geliyor. Ya orayı da hani gayet isterim açıkçası. Yani 11'de gibi gözüküyor ama hani atıyorum Eskişehir Anadolu Üniversitesi olmayacaksa orası olsun isterim. Zaten hani bakarsanız İstinye Üniversitesi ile Anadolu Üniversitesi arasındaki tercihler ölü tercih. Medipol Üniversitesi'nin üstünde de Eczacılığın İngilizce Medipol'ü var. 2'de de Bezmialem Üniversitesi Eczacılık var 32.300'de. 1'de de İstanbul Üniversitesi Eczacılık İngilizce 31.100'de bu da. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk altılım direkt birinci tercih gibi düşünebilirsin. Yani kalbimde birinci. Hepsi, bunların hepsi birinci yani. Hangisi gelirse gelsin sanki ilk tercihim olmuş gibi sevinirim bu altılıda. İstinye Üniversitesi falan gelirse o da ikinci tercihim olmuş gibi sevinirim. Sağlık bilimleri gelirse üçüncü tercihim olmuş gibi sevinirim. Kadir Has gelirse dördüncü tercihim olmuş gibi sevinirim. Öyle işte, benim tercih listem böyle ve dediğim gibi ilk altılı gelirse havaları uçarım. İstinye Üniversitesi de gelirse okeyim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni de sevdim. Kadir Has'ı sevdim. Onlar gelmezse Biruni, Altınbaş, Yeni Yüzyıl. Hani her ne kadar bu üniversitelerde hani okumayı çok tercih etmesem de eczacılık olduğu için yine sevinirim. İstanbul Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği. Bu da hani her ne kadar Medipol sağlık alanında şey olsa da endüstri mühendisliği de bayağı zorluyorlarmış. Bunun da eğitimiymiş. Hani burada gerçekten hani gelirse üzüleceğim doğru düzgün bir şey yok. Yani hangisi gelecekse, hangisi hayırlısıysa ben gayet okeyim. Öyle. O zaman bu videonun sonuna geldik.
Bu videodan sonra tahminimce şeyde görüşürüz. Yerleştirme sonucuma tepki videosunda görüşürüz. Ya çünkü arayı çok açacaklarını zannetmiyorum. Yani bir haftaya kadar bence açıklanır gibi geliyor bana. Abi durun, şeyi söyleyeceğim. Yani neredeyse bir haftada 4 tane video atmış gibi oldum. Çünkü bunu pazartesi yükleyeceğim. Bir hafta önce yani pazar günü atmıştım onu. İzmir vlogunu atmıştım. Yani neredeyse bir haftada 4 tane video yükledim. Harika. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir de şeyi de söyleyeyim. Ne kadar çok söyleyecek şeyim var. Yerleştirme sonucuma tepki videoma özel bir klip hazırladım. YKS'ye elveda klibi. Ve çok güzel oldu. Yani gerçekten çok çok güzel oldu. Yani umarım beğenirsiniz siz de ama ben bayıldım yani. Yani gerçekten kaç kere izlediğimin hatta hesabı yok o klibi. Öyle yani, bunu da şimdiden söylemek istedim. Abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Daha neler neler yapacağız arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz. Yani daha üniversiteye geçeceğiz. Yani bakalım neler bekliyor. Gerçekten bu hayatın bundan sonra geri kalanını birlikte göreceğiz gibi bir şey olacak. Siz neler yazdınız? Sizin gönlünüzden ne geçiyor falan, bunları da yorumlarda yazın. Bunları da konuşalım. Benim tercih listem hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da yazın. Öyle yine çok konuştum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.